Bakın. Şundan bahsediyorum. Gördünüz mü? Şu anda şeye geçtik. Kızılötesine. Peki. Odada da birisi var. Allah Allah. Bu ışık yok.
Hey you! Fuck you! No can fucking do.
<laughs> Abi. Ya. <laughs> Abi. Bro, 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 bu nedir ya? Bunlar konuşup bağırıyorlar işte. Lapçı tayfalar. <laughs> Lan siz ne yapıyorsunuz burada kek ya?
Dur 7'ni 37 de almış. Bak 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 bak. Diğeri nerede? Kankacığım seni nasıl yapsak ya? Şöyle yapacağız. Kodekşim hoş geldin. 38. ayın kutlu olsun dostum. Eyvallah. Ne haber? Nasıl keyifler? Sesleri bir tanıdık gelmiş zaten. Bakın buraya baktınız herhalde değil mi? Daha baktınız. Bizim şu şeyi atalım, zırhı. Bak ya. Oh be. Bu ne kardeşim, böyle iş mi olur ya? Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda yansımasını görüyorsunuz zaten. Karanlıkta olsa daha iyi olur. Görüyor musunuz kırmızıyı? Zırhın da güzel adamın. Vuralım kazmayı dibine.
Пиздец вам, раки ебаные!
Son of a...
Опачки!
Korkuyor adam ya. <laughs> Abi. Yemeğimizle mi oynuyoruz gene, nedir? <laughs> Ne işe yarıyor bu kızılötesi ışın? Lazeri göstermiyor ama lazer açık. Bak. Lazer açık.
Быстро! Резко давай, пошел!
<laughs> Evet. Şarjörler bitti. <laughs> Geliyor gene geliyor. Abi adam var ya.
А, ребра, блин, все отбили. Блин, а.
Gene geliyor. Ulan var ya, güçlü silah almış. <laughs> Adam bizden nefret ediyor. Eder kardeşim. Vallahi eder yani. Yalnız şey çıktı. Azimli çocuk.
Hayırlar olsun kardeşim. Ne oluyor? Oyuncuydu bu. <laughs> Yalnız nereye gitsem geliyor ya. Yok böyle bir şey. Çok azimli çıktı çok. Helal olsun. Ama çok da patates çıktı be abi. Yalnız iyi vurmuş ha adam bizi. Neyle vurdu bu ya? Bakalım bunun mermisi ne? 855 A1 herhalde. 856 A1. Ya 4 seviye ya. Ya 4 seviye. Öyle işte. Kanka kask lazım değil buraya. Vizör hiç kurumuyor ya. Kanka adamına göre muamele yapıyor. <laughs> Kanlara bakın. Malı toparlamış. Vay kardeşim benim be. Goşan. Öf. Öf. Goşan kaç para? Bir baksanıza. Hemen bakın. Goşan kaç para? Yusuf hoş geldin. 4. ayın kutlu olsun. Eyvallah. Şunu da alabiliriz bu arada. Lazım oluyor. Price Goşan. Price. 90 bin lira. Ah be abi çok düşmüş ya. Abim çok düşmüş. Üzdü. Emercom. Bakar mısınız? Emercom cap. Hiç normal ne?
Kardeşim de koşturuyordu. <laughs> Bıçakla üzerime geldi ya. Bunda büyük ihtimalle değerli bir malzeme var da attı bunu biliyor musunuz? Üçkağıtçı. Değerli malzeme var da attı bu. Emin olun yani. GG's. Maske ile filtre. Anlamadım vallahi Rüzgar. Hep de Twitch'çi kardeşlerimden. Fabrika giriyoruz ama PMC atmıyor. PMC atıyordur Sapsay. PMC atmadan oyun başlamaz. Ama ve lakin onlar hemen topukluyordur. Anladın mı? Bir şey için giriyorlardır, çıkıyorlardır. Gaz maskesi vardı. Küçük filtre falan. Evet, doğru. 40K maskeler. Biliyorum. Biliyorum. Bilmez miyim? O maskem vardı. Ben görmedim biraz önce ya. Dikkat etmedim yani. İnanın dikkat etmedim. Şunu şöyle koyalım. Sen gel. 856 A1. 850, o adam bizi yoksa... Bir dakika, adam bizi 856 ile vurdu abi. 855'e değil. Tabii. Şu kalsın. Bundan şey alıyorum. Şu kalsın. Bu kalsın. Bu kalsın. Bu kalmasın ya. Bu kalmasın. 855 A1. 7 ne? 37. Ne vereyim abime?
Birkaç tane aldım. Bu akşam test edeceğiz bunları. Şimdi bunu giymiyorum burada. Çünkü karnımdan yemek istemiyorum. Fabrika çok kötü bir yer. Yakın mücadele ya. Karnımdan direkt vururlar beni. Direkt yani. Ondan sonra welcome to the lobby. Tamam. Şeyin içinde de ne güzel yapmışlar odanın içinde de. <laughs> Habire davetkar davetkar. Gelsene. Hadi gel. Hadi buradayız falan. Geldim ne oldu? Hani böyle vardır ya mahallede. Bir şey mi oldu yeğenim? Abiler hani. 84 peki. Sen de verin dostum. Tamam gibiyiz.